Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft arkadaşlar tanıtımın ikinci bölümünü yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar benim size anlatamadığım, bilmediğim birkaç tane şey vardı. Ama artık onları da öğrendim arkadaşlar. Şimdi büyük bir tane eve girelim. Burası olur herhalde. Ama köyler giremesin. Kapıyı kıralım. Burayı da kapatalım. Birazcık meşale alanı koyalım. Akşam olunca yoksa hiçbir şey göremeyiz. Evet arkadaşlar ve burada arkadaşlar bu Cauldron, bakın bunları, bakın arkadaşlar. Bir şey unuttuk arkadaşlar. Bir su. Hadi diyelim bir de bir renk arkadaşlar. Neyse rengi sonradan seçeriz arkadaşlar. Birkaç tane şöyle bir Cauldron koyalım. Arkadaşlar bir renk alalım arkadaşlar. Şimdi orange. Ha bir de lapis alalım. Yani ilk suyu dolduruyoruz. Bakın lapis yaptık. Şimdi bunları da değiştirelim. Biraz da farklı renkler seçelim arkadaşlar. Bir de şu boneyi seçelim. Arkadaşlar baksanıza bir şunu. Onu neden değiştirdim? Ya ben gri istiyorum oğlum. Ya ne bone meali, bone meali istemiyorum. Bak yine de aynı şey yapmak zorunda kalacağım. Allah Allah. Ya Cauldron varmış zaten. O zaman buradan şey seçelim.
Green. Bir de buraya ayakkabı ipi koyalım. Ha dur, su değil. Arkadaşlar bu suyun renginde oldu, yani kabın renginde olduğunu söyleyecektim. Sonra arkadaşlar 0.14 14.0 sürümünde bir de ayakkabıyı alalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın ne renk oldu arkadaşlar ayakkabı. Değişti, gördünüz mü? Bunu sokalım. Bakın arkadaşlar mavi yaptık. Bakın bunu da sokalım. Bakın arkadaşlar bu da beyaz oldu. Ama biz kafalık almamışız. Bir tane kafalık alalım. Ama hayır bu. Bakın arkadaşlar böyle renkler falan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şuradan o fırına benzer bir şey vardı. O nerede? Yani nerede bu? Kılıç önünde miydi? Yok. Yok, şu fırının yanında falan olması lazım onun. Biraz daha inelim. Aa, neymiş bu? Nerede? Şu bir gülen yüz gibi bir şey vardı. Gülen yüz fırın. Bulamadım oğlum ya.
Neyse arkadaşlar bulamadım. Ya da biraz daha arayalım ya. Başka bir şey öğrenemedim ki ben. Ha nerede o gülen yüz fırın? Ben gülen yüz fırın diyorum arkadaşlar. La şu falan mı ya? Bunlardan biri mi acaba? Fırında bu. Nerede bu? Neyse arkadaşlar. Bu bir şey yaramıyor. Ya nerede bu? Vallahi da çıldıracağım. Ya burada olması gerekmiyor mu onun? Koymadılar mı? 0.14.0 sürümü bu. Olması lazım burada. Nerede? Buraya bakalım. Yeniden. Bir daha bir göz gezdirelim. Lan burada duruyor ya Allah. Allah Allah. Ama bu ne onu bilmiyorum arkadaşlar. Bir de buton alalım arkadaşlar. Buton. Sonra bir de neydi o? Hazır. Şunları bir koyalım arkadaşlar. Sonra yanına bir de arkadaşlar bir şundan koyalım. Zemin fark etmiyor herhalde. Böyle miydi acaba? Ama bakın arkadaşlar aslında tükürüyor. Hadi tükür. Bakın arkadaşlar he.
Ben de tükürüyorum, tükürme lan. Dur bakalım, bir de şuna bakalım. Bu da mı aynı? Hemen nereye git? Lan başlık. Ha, başlık burada. Bu da aynı. Ne farkı var ki? Ha, hiçbir şey anlamadım bunlardan. Ne işe yarıyor ki ya? Bunlar bir çamaşır makinesi falan mı acaba? Temizliyor, fırlatıyor mu? Böyle bir şey mi acaba? Hatta bunun içine bundan koyalım. Bunu geri al. Bundan koy. Kendi ağzına kendini çıkarttın. Ya ben senin ağzına bir şey koymadım mı? Ha, daha demin bastığımda ikisi de fırlattı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bir şey göstermeyi unuttum. Bir şey göstermeyi unuttum arkadaşlar. Göstermediğim bir şey. Arkadaşlar bu witch zombi bölümü açık olduğunda koyuluyormuş arkadaşlar. Cadı. Büyü atıyor arkadaşlar. Adamı zehirliyor. Böyle bir şey. Bakın arkadaşlar, aldı eline büyüyü attı. Bakın arkadaşlar bir gülüşüne. Büyüyü fırlatıyor da şu anda kreatif değilse yani bir etkisi olmaz. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Abone olmayı bir çekil. Abone olmayı unutmayalım. Like de atalım. Görüşürüz arkadaşlar.